İyi günler çocuklarım. 3. sınıflar matematik dersindeyiz. Yine kesirlerdeyiz. Paydası 10 ve 100 olan kesirler. Bu sefer yani alttaki 10 ya da 100 oluyor. Bakın burada bir şekil verilmiş. 10'a bölünmüş. Gördüğünüz gibi alta yazılmış. 4 tanesi de karalanmış, boyanmış. Onu da üste yazmışlar. Şimdi buna ne demek aslında? 4 tane 1 bölü 10 demek. Yani bunların hepsi 1 bölü 10, 1 bölü 10, 1 bölü 10, 1 bölü 10 demek. Onun için bunların 4 tanesi bir araya gelince 4 tane 1 bölü 10 oluyor. O zaman da ne oluyor? Aslında birim kesri göstermiş oluyor bize. Burada bir pasta verilmiş. Bakın pasta öncelikle 10 eş parçaya bölünmüş. Bu 4 tanesini ayırmışlar. Bu 10 eşit parça. Ama bunların her biri 10'a bölündüğü için her biri 1 bölü 10, 1 bölü 10, 1 bölü 10 şeklinde yazıyor. 10'a bölünmüş, 4 tane kesir almış. Ama bunun birim kesir deyince üstü 1 olan kesir demektir çocuklar. Üstü 1 olan, yani bir parçasını gösteren kesir oluyor. Şimdi bunu diyor sayı doğrusunda gösterelim. Şimdi burada önemli bir şey var. Ben bunu size açıklayacağım. Bundan sonra sayı doğrusunda zaten hiç yanılmayacaksınız. Şimdi öncelikle 0 ile 1 arasındadır bu kesirler. Bunu ne yapıyoruz? Öncelikle 10'a dediği için 10 parçaya bölüyoruz. Ama bakın çizgileri sayarsanız yanılırsınız. Çünkü bir burada var, bir de burada ekstra çizgi var. Onun için yanılırsınız. Nereye sayacağım? Araları sayacağım. Yani iki çizginin arasına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gördüğünüz gibi 10 parçaya bölünmüş. Şimdi üstünü gösterirken de ne yapıyoruz? Çizgileri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bize burayı istediği için burayı ne yaptık? Göstermiş olduk. Burası da 5 bölü 10, 6 bölü 10, 7 bölü 10, 8 bölü 10, 9 bölü 10. Burası da 10 bölü 10. Onu 10'a bölersen de 1 çıkar zaten. Bunu da unutmayın. Sayı doğrusu da bu kadar yani. Çok da zor değil zaten. Kolay. Şimdi burada da diyor ki 100 eşit parçaya bölünen bir tablomuz var. Ona bakıyoruz. 100'e bölünmüş, 40 tanesi karalanmış. Her birinde 10'ar tane var. 10, 20, 30, 40. Tek tek saymaya da gerek yok. Ne yapıyor? Bunun birim kesirini isterse bize de 10'da 1'i, %1'i yani. 100'e bölünmüş bir parçası. Sadece şu parçası nedir? %1'dir. Ha, şu yandaki parça da %1'dir. Şu da %1, bu da %1, bu da %1. Bunu da unutmayalım. Hemen konu değerlendirmeye geçtik. Konu değerlendirmede sizin için yaptığım aşağıdaki kesirlerin birim kesirlerini yazınız. Bölünme değişmiyor. Kaç parçaya bölündüğü değişmiyor. Ama üsttekini ne yapıyoruz? 1'e dönüştürüyoruz. 10'da 1, 1'de 10, 1'de 10'da 1, 10'da 1, 10'da 1 şeklinde.
Yaptık. Burada da aşağıda verilen kesim birim kesiri. Bu sefer yine 100'e bölünmüş. Birim kesir dediği için üstü ne yapacağız? Pay her zaman 1 olacak. %1, %1, %1, %1 şeklinde yazdık. Sayı doğrusuna geldik. Bu sayı doğrusunu bir kere daha anlatalım. Unutmayalım. Ona dikkat edelim biraz sayı doğrusuna. Şimdi öncelikle 10'a bölünmüş diyor. Bakın 0 ile 1 arasını sayıyorum. Nereyi sayıyordum? Araları sayıyordum. Çizgileri değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'a bölünmüş. Her şimdi çizgiye de numara veriyorum. 1 bölü 10, 2 bölü 10, 3 bölü 10, 4 bölü 10, 5 bölü 10, 6 bölü 10, 7 bölü 10, 8 bölü 10. Benden istediği 8 bölü 10'du. 8 bölü 10'u da buraya da bulmuş oldum. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.